Hasat zamanı da geldi çattı. Dur bakalım bu yıl da doğru fiyatı bulabileceğiz mi?
Fiyatları nereden izleyeceğiz ki karar verelim?
Hemen mi satsak, lisanslı depoya mı versek?
ELÜS kredisi diye bir şey duydum. Bankayla mı konuşsam? Çiftçiye destekler de varmış lisanslı depoya koyunca, elektronik senet çıkarınca. Ne kadar acaba?
Alın teriyle üreten çiftçimizin ürününe değer arayışını biliyoruz. Onların alın terinin karşılığını bulmasını sağlamak, tarım ürünlerinde şeffaf ve rekabetçi bir piyasa oluşturup gıda arz güvenliğine katkı sağlamak, ürünleri kalite analizlerine göre tasnif etmek, lisanslı depolarımızda ürünleri sağlıklı saklayarak güvence altına almak için kamu özel sektör ortaklığıyla Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nı TÜRİB'i kurduk. Ürünün yolculuğu dört gözle beklenen hasatla başlar. TÜRİB bu yolculuğun her adımında çiftçinin yanındadır. Elektronik olarak temsil edilen ürünlerin pazar yeri artık TÜRİB'tir. TÜRİB, ürün alıp satmak isteyen ülkemizin dört bir yanındaki tarafları bir araya getirir. Ürün toprağında yetişir, borsasında değerlenir vizyonuyla çıktığımız bu yolda tarladan sofraya gıda tedarik zincirinin dijitalleşmesi, tarım ürünlerinin kısaca ELÜS dediğimiz elektronik ürün senetleriyle finansallaştırılması, ELÜS'ün yaygınlaştırılması, sözleşmeli tarımın gelişmesi, lisanslı depoculuk gibi alanlarda paydaşlarla işbirliğini sürdürüyor. Tarımın nabzı, çiftçinin ve yatırımcının pusulası.